Çember varsa.
Çemberim yok daha 3 değil ki.
Kötüyüm tabii.
Aldık onu, çok güzelsin.
Aldım. Şeyi de gitti. Sıçrası da şey, her şey gitti.
Alamam bunu. Güzel oldu. İlk kanı bizim almamız çok hoş oldu.
Tamam.
Bunun TP'si yoktur. Hemen base atacağım.
Ruhun benim olacak.
Hem levelde üstünsün.
Arkadaki farmları saldım zaten ya. Çok güzel farm kaybedecek. Yani çok kaybetmeyecek geldi de aslında kaybettiği kadar işte.
Levelde üstünsün şu anda.
O şimdiki o farmlardan büyük ihtimal o da level alır ya.
Evet.
Koşa koşa gidelim.
Ben double açtı diye tahmin etmişim de.
He?
Double açtı zannetmiştim ben.
Yok daha ikimiz de 2 leveldik ya. O da 2 leveldi, ben de 2 leveldim.
Yok. Tamam, double açmış zannetmiştim şey Fizz.
E ya.
Ava giderken avlanma da.
Şey duvar E. W değil.
E açmış. E açmış. Ya ben senden bahsetmiyorum. Fizz'den bahsediyorum.
Bizden bahsediyorsun değil mi?
Evet.
Bizde de işte genellikle şey açarsın. E'yi 3D açarsın.
No. Şu şekilde ilk W sonra Q açıyorlardı en son.
Sana gel şey Scutter'ı beraber alıyor bunlar büyük ihtimal.
Pes et artık.
Alamazlar.
Ha bak burada burada. Biz burada. Çaldırdın mı?
E öldün kanka. Aynen, flash'ım yoktu.
Onu söyledim la. Oyna oyna oyna.
Tamam, 2 kill aldım. Bir scatter yüzüne öldüler.
Ruhuma sinmiş korkuyu hissedebiliyorum.
Söyledim ama.
Bence ward oldu, ne diyorsun?
Word. Scuttle çaldırmasan daha hoş olurdu ama.
Ya çarpım yoktu. Yani yapacak bir şey yok.
He.
Çarpım olsaydı bir zahmet alayım yani. Şimdi
Anladım. O mesele.
Sihir beni çağırıyor.
bir balıktan da bir şey çaldırmam yani.
Diyorsun.
Hmm. Ne haber yaptın kız?
Ya elektrikli de yaptım da.
Thanks.
Yaklaş kanka yaklaş.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Şöyle bir kırmızı totem attım.
Eyvallah.
Senin için. Bir bota uğrayayım ben.
Bakalım.
Bir selamünaleyküm diyelim. Tadından yenmez yani. Bot şu an ölü yani. Haber bile yok.
Emir vermemden bıktım usandım.
Garibim. Ah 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 ah.
Lan!
Ne yaptın, öldün mü?
Abi enteresan şeyler oldu.
Acı çekeceksin.
Çok enteresan bir şeyler oldu.
Yaşanmaması gereken şeyler mi yaşandı?
Şu şekilde yaşamaması gereken şeyler yaşandı. Evet. Flash mi desen, Ignite mi desen her şeyi benim üstüme attılar.
Ultim ölür mü acaba?
Evet.
Malum bir tane
<laughs>
ölmez bence, zorlama E atar.
Es yok.
Dur o zaman ben geleyim bir saniye.
Gel.
Bence öldün sen. Oo, ne
Şşş, ayıp ediyorsun ya.
Ölümün kokusunu
diyorsun?
Sen ayıp ediyorsun Mikail ya.
alıyorum.
Al kanka, iki tane masada çakmak var Allah. Hangisini alırsan al. Gazı bitmişse gazımız var. Mikail buraya gitsene.
Bana geliyor.
Sihir beni çağırıyor.
E var.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
W aç, önüme geç.
Ne yapıyorsun sen ya?
Manam yok, manam yok, manam yok. Bence çıkalım. Bence çıkalım.
Ava giderken avlanma da.
Çıkalım.
Ne yapıyorsun ya?
<clears throat>
Fizz güzel oynuyor ya.
İyi ya.
Bak koridorda ittirmedi, bıraktı öyle gitti yani, helal olsun.
Emir vermemden
He?
Bak, çık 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 çık.
bıktım usandım.
Nunu oraya gidiyor.
4 asistan oynuyorum ya.
Onu harika. Onu cehennemler diyarına götürdü bu arada.
Varus alır diye düşündüm ben lan.
Alamaz abi, nasıl alsın?
Sonradan ölmüş.
Al.
Çünkü farmda şey ezmişti.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Ejder'e yöneliyor bunlar, dikkatli ol.
At ona bu tüyü artık ya. At ya.
Şey burada, Nunu burada.
Görüyorum da Nunu'yu.
Acı çekeceksin.
Morgana bu tüyü atarsa Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle bu tüyü atarsa.
Evet.
Size saçma demeyeceğim. Main'im çünkü benim. Aynısını ben de yapıyorum oynarken. Onun için saçma demeyeceğim.
Onun için müsbet girdik ya. Sıkıntı yok. Direkt sakin takılıyoruz.
Bota ben bir gideyim ya.
Oo.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Ne diyorsun? Öldün mü?
Ölmedim.
Öldün mü?
Kendine gel aslan parçası. E'yi boşa mı attık oraya biz? O kadar dizi oynamışlığımız var yani.
Yani seni kurtarmasaydım.
Bu arada güzel girdim. Tebrik sana.
Teşekkür ederim.
Ejder tarafına ben de geliyorum. Kaldırdım.
Ava giderken avlanma da.
Ah lan, çarp atamadım.
Ben kurtarayım bari.
Gel bekliyorum.
Yaklaş hadi. Hadi yaklaş, sen bak nasıl öldürüyorum ben. Sen o candan ya duracaksın ya öleceksin aslan parçası.
Yolumuz kısa ama
Başka
E'sini attı mı?
seninle işimiz uzun.
çaren yok senin.
E'sini attı mı?
Gel sen gel.
Tamam, ben de buradayım.
Sıçrattı. <laughs>
Flash mı attı? Tamam. E'sini attı mı sen ölür. Tamam.
Gel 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 gel.
Beytle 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 beytle, arkandayım arkandayım.
Adımı
Onu aldım ben, onu aldım. Sen ona niye atlıyorsun ki? Yaklaşıyorum bota.
Yaklaştı.
Ah be, erken attım ultiyi.
ava giderken avlanma da.
Aldım mı onu? Çok güzel.
Nere alıyorum ya?
Bekle bekle, geldim geldim.
Al onu, al onu.
Aldırma Şiro.
Çok iyisin.
İntikamımız acı olacak.
Onu da ben alırsam ah tamam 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 tamam, senin alman.
Gel gel gel. Kanka hiç skorum yok la, skorlar sizde.
Tamam tamam tamam, sal orayı, sal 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 sal. Hiçbir şeyim yok.
Gel ejdere, gel ejdere. Gel. Yaklaşamaz bile. Çarpım var mı? Var.
Ultim var mı? Var var var.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Ya şöyle bir şey mi yapsam bilemedim.
Nunu'yu tekle direkt.
Hayır, beni çağırıyor.
Ya var mı çalma ihtimali? Ya. Güzel.
Varmış.
Güzel. Ölmedik en azından.
Çok iyi.
Görüşüm de yok ama. Hafiz orada.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Anasını satayım. Nunu'nun sıçrası yok. <laughs> Adam yaradana sığındı ya. İkidir çocuk 10 candan kaçıyor elimin altında.
Ruhun bana köle olacak.
Beyz atıyorum. Nunu ikidir 10 candan kaçıyor ya.
Ballı.
Vallahi felaket ballı ya. Az önce görmen lazımdı.
<laughs>
Ava giderken avlanma da.
Şimdi şu Rabadon'u da çıkayım. Bir tekleyeceğim bunları. İzle görsen ya.
Sıçrası git o.
Ay güzel. Uş tek.
Ha. Kanka felaketim ya şu an. Oyun başı safe'i kaldım.
Ecelin geliyor.
Minik taşımaca.
Varus beni biraz tedirgin etti.
Ya. Devam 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 devam.
Oh.
Sıkıntı yok, bana bir şey yapamaz.
Ava giderken avlanma da.
Bir kere bassana ya.
Zonya'm yok ya. Zonya'm olsa ölmeden çıkardım oradan. Orada aldım ama. Zonya'm olsaydı Word olurdu.
Emir vermenden bıktım usandım.
Oha. Lux'a vurduğum hasarı gördün mü?
Görmedim.
Sadece double attım, tek yedi çocuk bildiğin.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Arkandayım. Arkandayım, buradan geliyor.
Ha, gelemedi.
Ah be, keşke erken yapsaydım.
Çok eğlenceliyim ya. Aman.
Yat ulan aşağıya terbiyesiz.
Güzel çalış.
Abi ne alaka güzel çalış adam ben.
Sihir beni çağırıyor.
<laughs>
Gel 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 buraya gel buraya gel.
Korkma hiç. Hiç korkma. Hiç korkma. Sana attım oraya.
Emir vermenden bıktım usandım.
Morden canı yarım. Eminim buna.
Gördüm gördüm. Tarayıcım açık değil.
Nun öldü. Kim kaldı?
Kimse.
Bir ben kaldım kardeş.
Temiz oynadım.
Bir ben kaldım. AP felaket şu an ya.
Temiz oynadım orayı.
Ava giderken avlanma.
Temiz oynadım baba ya. Bir de tahsiller çektim mi? Dadından yenmez.
Böyle düşmüş la ben.
At bir de çarp.
Hadi Jinx gel benden 1 vs 1 yap lan. Hadi Jinx.
Yani şimdi ben jungle olunca olay değişiyor bak. Az önce bu Wukong'u gördüm. İşlevsizdi yani.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz
Yanlış anlamasın izliyorsa.
Lan bu Kong beni çıldırttı la.
uzun.
Kill salmıyor mesela.
Buyurmaz mısın?
Olmaz abi, olmaz olmaz. Öyle olmaz. Öteki yiyince gelen pişmanlık hissi.
Oyna benden. Benden oyna. Oyna benden.
<laughs> Ne güzel çek.
Abi hasarıma güven benden oyna ya.
Nişan alıyorum.
Aa, flash attılar.
Emir vermenden bıktım usandım.
Sıçratmak istemedim.
Acım sınır tanımaz.
Aa, ulti attı.
Sürpriz olmadı.
Öldünüz. Geliyorum oraya.
Kim öldü? Kim öldü?
Seri bir şekilde geliyorum. Seri bir şekilde geliyorum.
Ava giderken avlanma da.
Hızlı bir şekilde.
Uzağa dikkat.
Evet, Jinx'i tekledim. Hop.
Stunladım buraya.
Peki yedi. İyi harikalar diyarına götürdü.
Ah, onu da alamadım ya. Onu da alabileydim çok iyi olurdu ya.
Nereye gidiyorsun lan?
Onu da alsam müthiş olurdu.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Acı çekeceksin.
Alamadım.
Geç kanka sen bir seriden.
Ama değmedi. Değse yarayacağım.
Sabahtan bir
Korkak oynama diyorum bunlara. Halen korkak oynuyor. Beni çıldırtıyorlar ya. Morde az önce ult attı ya bana. Sonra gitti kulesinin altında oturdu.
Acı çekeceksin.
kesermiş. <laughs> Öldün mü?
3 tane ult yedim kanka bir zahmet.
Ay, bir işe yaramadı yani görüş.
Bekle bekle bekle.
Oraya bir şey yap da ult atayım ya.
Kötüyüm tabii.
Biz bu tek yedi.
Gülmeyi kes.
Adamı görmediğim yerde tekledim lan.
Abi.
Aldım bak şu an beni.
<laughs>
Aldım bak şu an beni. Aldım bak şu an beni. Anca böyle sıçradan kaçarsınız.
Flashlar havada uçuşuyor. Flashlar. O görüşü atsaydım ben çalardım ejderi.
Kanka attım görüşü.
Geç attın. Çok geç attın.
Erken attım, geç atmadım.
Ölümün kokusunu alıyor.
50 tane tutam attılar ya.
Başta çaldırma yeter.
Başta anasını satayım ya.
Totemleri kesmeyin. Zaten direkt alacağız. At çarpı. Al onu da ben.
Adımı duyunca ölüm bile titrer.
Evet, sonra öyle mi olmuş?
Bir dakika.
Hedef belirlendi.
Öyle mi olmuş? He? Öyle mi olmuş?
Kımıldama.
Öyle mi olmuş?
Abi ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz?
Kanka AP'ye bak.
Ama
Sihir beni çağırıyor.
utanman yok ait.
<laughs>
Hiç utanman yok.
Ben geçerim ama. Bak şimdi Jinx'e sadece ult atacağım. Menzilime girsin sadece.
Boyun kadar AP kasıyor.
Jinx hadi yaklaş lan bana. Hadi.
Aa, ben senin için öldüreyim onu.
Bir tık yetersiz kaldı hasarımız. GG.
Ay, Varus öldürmeden çıktı ya.
Baba Nunu'yu base'de öldürek.